Toprakçım. Aa, aa, kızım. Ne oldu güzel kızım? Aa, ne oldu evlatçım? Of. Ah be evlatçım. Siz ne badireler atlattınız. Ne kıyametlerden döndünüz. Değil mi Şeref Hanımcığım? Şimdi şuncacık şeyi mesele yapma be güzel kızım. Hadi sil güzel gözyaşlarını. Hadi benim kadifem.
Toprak.
Hah, bak kocan da geldi.
Merhaba. Karımla biraz baş başa kalmak istiyorum.
Tabii siz konuşup halledin meselenizi. Şeref Hanımcığım ben gelirken bir aktar görmüştüm. Bakalım mı birlikte?
Siz gidin İkbal Hanımcığım. <clears throat> Ben sizi kapıda beklerim yani yürümeye takatım yok.
Tabii.
Ya böyle buz gibi bakmana dayanamıyorum. Hele de hiçbir art niyetim yokken.
Tamam Çınar.
Aynı şeyleri konuşmaya gelmedim, merak etme. Bu sorunu halledeceğiz ve arkamızda bırakacağız.
Nasıl olacakmış o?
Sen, ben, Azra yemeğe çıkacağız. Olan biten hakkında her şeyi açık açık konuşacağız. Ama hayatım başka türlü olmaz ki bu iş. Aklına takılan bütün soruları sorarsın, o da cevap verir.
Ay saçmalama Çınar. Kim bilir kızın gözünde ne durumuna düşeceğim. Kocasına güvenmeyen kıskanç kadın.
Yapma, saçmalama Toprak. Öyle şey olur mu? Hem üçümüzün de canını sıkan bir problem bu. Bunu açığa kavuşturacağız.
Of Çınar ya, ne diyeceğim peki ben kıza?
İçinden ne geliyorsa, aklına ne takılıyorsa sorarsın, o da cevabını verir. Olsun bitsin gitsin artık bu iş, ne olur lütfen.
İyi tamam.
Bak göreceksin, yemekten sonra daha iyi hissedeceksin kendini. İşlerini bitirince bana haber ver, gelip alayım seni. Oh. Acele et ama, oyalanma. İyi günler Şeref anne.
Hangi ara böyle karnın genişledi senin ha? Ha nasıl için alıyor böyle münasebetleri şaşırdım doğrusu.
Anne.
Ne annesi? Ya yalan mı? Bakıyorum baya baya sosyetik oldun sen. Kocanın aşna fişnasıyla yemeğe gitmeler, arkadaş olmalar.
Ne alakası var anne şimdi?
Onu sen diyeceksin. Ya kızım düne kadar sarmaş dolaşlar diye gözün çıkana kadar ağlayan sen değil miydin?
Aralarında bir şey yokmuş. Ben yanlış anlamışım.
Ya gözüne mi, kocanın sözüne mi? Hay vallahi sen şaşırdın neye inanacağına Toprak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.